Çalışmak istiyorum ama çalışamıyorum. Birçok öğrencinin 12. sınıf ya da mezun olmasına rağmen hala çalışma sistemini kuramadığını görüyorum. Bu öğrenciler ya hedefini belirleyemediği için bir türlü çalışamıyor ya da hedefi çok yüksek olduğu için çalışsa da başaramayacağını düşündüğü için başlamıyor. Diğer bir seçenek de nereden ve nasıl başlaması gerektiğini hala bilmediği için çalışma sistemini hala oluşturamamış öğrenciler. Arkadaşlar, bunu söyleyen öğrencilerin çok temel ve çok önemli bir problemle karşılaştığını düşünüyorum. Yani ders çalışma isteğinin olmasına karşın bir türlü ders çalışamıyorsa bir öğrenci, gerçekten burada ciddi bir problem var. Ve en temel şey bizim için ders çalışmamız aslında. Ders çalışan öğrenciler bile birçok sorunla karşılaşıyor. Kimisi tekrara dönemiyor, kimisi çalışmasına rağmen denemede çalıştığı konuları yapamıyor. Başka başka sorunlar ortaya çıkmaya başlıyor. Ama bu süreç içerisinde en temel sorun nedir diye düşündüğümüzde bana kalırsa ders çalışmaya başlayamamak. Eğer hala ders çalışmaya başlayamayan öğrenciler bunun nedenini incelerse ve bunun üzerine bir beyin fırtınası yapabilirsek bu sorunları aslında çözmemiz gayet mümkün. Eğer YKS ile birlikte bir hedef belirlediysen ve o hedefe ulaşmak için hayal kuruyorsan ve alternatifin de yoksa, yani eğitim dışında 18 yaşına geldin artık, 19 yaşına geldin, eğitim alma dışında herhangi bir alternatifin yoksa, yani herhangi hazır bir işin yoksa mecburen bu sınav sürecini yönetmemiz gerekiyor. Bak şimdi sana bir ödev vereceğim. Hemen bizim Instagram sayfamıza giriyorsun ve oradaki sabitlediğimiz içeriklere bakıyorsun. Çalıştığımız öğrencilerin bazılarından aldığımız örnekleri biz orada paylaşıyoruz. Bu öğrencilerin hiçbiri ben ders çalışmak istiyorum ama çalışamıyorum demiyor. Hiçbir öğrenci bir gün çalışıp bir gün çalışmamazlık yapmıyor. Bunun nedeni ne biliyor musun? Doğru bir sistemle doğru bir şekilde çalışmaya başlaması aslında. Biz bu öğrencilerle günlük her gün 10 saatlik çalışma yapabiliyoruz. Bahsettiğim öğrenciler ya açık lisede olan öğrenciler ya da mezun öğrenciler ya da okula gitmeyen öğrenciler bir şekilde. Bu öğrencilerle biz günlük her gün tamamen boş günlerinde 10 saatlik çalışma ve her gün istikrarlı bir şekilde yapabiliyoruz. Gözünüzü seveyim arkadaşlar. YKS sıralama sınavı. Sen daha en temel meselede takılıp kalıyorsan eyvahlar olsun. Eylül bitti, Ekim bitti, bak Kasım ayındayız artık. Kasım ayında bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Bunun için bir an önce doğru bir çalışma yöntemiyle yaşadığın sorunlar mutlaka kalkacaktır. Ama ne diyorum? Doğru bir çalışma sistemiyle ilerlemen şartıyla. Kalk, silkelen ve yaşadığın sorunlara ilişkin bir çözüm arayışına gir. Her sorunun bir çözümü mutlaka var. Emin ol var. Yaşadığın sorun her neyse onu çözebiliriz. Sorularınız olursa yorumlar kısmında paylaşın. Fırsat buldukça da cevap vermeye çalışıyoruz.